God of War, dünya genelinde büyük bir popülariteye sahip aksiyon, macera temalı video oyunudur.
Do I see my mother?
Oyun, Sony Computer Entertainment'a bağlı Santa Monica şirketi tarafından geliştirilmiştir.
Oh, there do they call to me.
Serinin ilk oyunu, PlayStation iki konsolunda yayınlanmak üzere yirmi iki Mart iki bin beşte piyasaya sürülmüştür. Oyun serisinin teması, Yunan, Grek mitolojisine dayanır.
That bow's a little big for you, isn't it?
My mother made it Said I'd
God of War, ilk oyunuyla piyasaya sürüldüğü tarihten itibaren, oyuncular ve oyun eleştirmenlerinin pek çok olumlu tepkisini almış, Academy of Interactive Arts Sciences tarafından yılın oyunu ödülüne layık bulunmuştur.
Find your way home. You are free.
Ayrıca, PlayStation iki üzerinden oynanabilen en iyi yirmi beş oyun listesinde de yedinci sırada yer alan seri, on dört oyundan oluşur.
Taking her ashes to
Where must we go?
Oyun içerisinde pek çok flashback sahnesi bulunur ve Kratos'un bir zamanlar ordusunu yok olmaktan kurtaran, sonrasında ise ailesini öldürmek üzere Ares tarafından kandırılan bir asker olduğu
To a realm beyond your own.
There's only one person who can get you where you need to go.
anlatılır. Sonunda Kratos Pandora'yı bulur ve Ares'i öldürerek yeni savaş tanrısı olmak üzere Olimpos Dağı'na çıkar.
Call me Mimir, smartest man alive. First, you need to cut off my head.
Serinin ilk oyunu olan God of War, aksiyon, macera türü ve mitolojik öğeleriyle büyük bir beğeni
Wait, what?
You gotta handle her special.
kazanmıştır. God of War serisi bugüne kadar Yunan mitolojisini konu almıştı ancak Kratos'un yolu bu kez kuzeye, İskandinav topraklarına düşünce muhatapları da bu topraklardan oluyor.
None of this there's no mistaking it. He doesn't know, does he? About your true nature, or his own.
Dokuz diyardan oluşan İskandinav mitolojisinin altı diyarını, Alfheim, Helheim, Jotunheim, Midgard, Muspelheim, Niflheim, ziyaret etme şansı bulduğumuz yeni God of War'un hikayesi gayet sakin bir şekilde başlıyor.
The longer you wait, the more damage you do. He will resent you, and you may lose him forever.
Evinde oğlu Atreus ile yaşamını sürdüren Kratos, yarı tanrı olduğu sırrını sakladığı oğlunu bir yandan da hayatın zorluklarına hazırlamaya çalışıyor.
Power, any weapon, comes from here. But only when tempered by this.
Oyunun konusu tabii ki Kratos'un Atreus'u hayata hazırlamasından ibaret değil.
By the self-control of the one who wields it.
God of War aslında bir yolculuk, Kratos'un ölen karısının ve tabii ki Atreus'un da ölen annesinin küllerini, onun arzu ettiği gibi, serpmek için diyarın en yüksek noktasına götürme serüveni.
This is no ordinary illness. The boy's true nature, your true nature, fights with him.
Elbette ki bu hiç kolay bir görev değil çünkü Odin'in hükmettiği bu topraklarda karşımıza sayısız düşman çıkıyor ve her biri bizi yolumuzdan etmeye çalışıyor.
No.
Sıradan düşmanlarla baş etmek çok kolay ama işin içine Thor'un oğulları Magni ve Modi ikilisinden tutun da Odin'in oğlu Baldur'a kadar birbirinden zorlu isimler dahil olunca işler bir hayli çığırından çıkıyor.
More than that.
Hogwarts Legacy, Harry Potter evreninde geçen bir açık dünya aksiyon videosudur.
Magic, both beautiful and powerful, binds together our long history.
Okuldaki eğitimine beşinci sınıftan başlayan yeni bir Hogwarts öğrencisini canlandıracaksın.
That common bond we share is the legacy of Hogwarts.
Kimsenin anlamadığı unutulmuş bir büyüye erişimi olan karakterimiz, büyücülük dünyasını yok edebilecek kadim bir sırrın anahtarını elinde tutuyor.
Wizard's Field Guide'ın, büyücünün saha rehberi, yardımıyla oyuncular öğrenimlerini hızlandıracak, Hogwarts Cadılık ve Büyücülük Okulu'nu keşfedecek, yeni dostlar ve düşmanlar edinecek ve hep hayalini kurdukları cadı veya büyücü olacaklar.
Now it is time to add your own story to these hallowed halls and quite possibly shape the future of the wizarding world.
Hogwarts'a yeni gelen ama derslere beşinci sınıftan başlayacak bir öğrenciyi canlandıracaksın.
Every corridor, every portrait, every stone in this castle tells the story of witches and wizards who came before.
Neden okula bu kadar geç başladığını tam olarak bilmiyoruz, ancak bildiğimiz bir şey var, o da karakterine istediğin adı verebilir, istediğin gibi tasarlayabilir ve seçmen şapka sorduğunda hangi binaya katılacağını seçebilirsin.
Here you will meet lifelong friends and grow into your own magical abilities in the classrooms of the world's most talented professors.
Gryffindor, Slytherin, Ravenclaw veya Hufflepuff. Seçim senin. Hogwarts Cadılık ve Büyücülük Okulu'na gideceksin ama koridorlarda ve sınıflarda Hermione, Ron veya Harry Potter ile karşılaşmayacaksın.
And while your journey begins at Hogwarts, brewing potions, taming fantastic beasts, and mastering spells,
Oyun, bin sekiz yüzlerin sonunda, Harry Potter kitaplarından ve filmlerinden yüz yıl önce geçiyor.
there is a larger world beyond these walls, a world filled with dangers you can't yet imagine, an ancient knowledge long gone from this world.
Bu sebeple oyuncular, okulda geçirdikleri sürede yeni profesörler ve öğrenciler ile tanışacak. Hogwarts ve çevresi ise büyük bir sevgiyle yeniden yaratıldı. Tüm yemeklerin yenildiği ikonik büyük salonu ziyaret edeceksin. Daha önce de söylediğimiz gibi, tüm ünlü binaların ortak salonlarını ziyaret edebileceksin.
That strange and mysterious talent you possess may be the key to unlocking this dormant power.
Ayrıca, her ortak salonda arkadaş olabileceğiniz veya ters düşebileceğin farklı N P C'ler, oyuncu olmayan karakterler bulunuyor.
Your potential is limitless.
Bir öğrenci olarak derslere katılacaksın.
But what form will it take?
Bu dersler arasında iksir, potions, tılsım, charms, bitki bilim, herbologi ve karanlık sanatlara karşı savunma, Defense Against the Dark Arts dersleri olduğunu biliyoruz.
The journey ahead will reveal what you stand for.
Her odada konuşabileceğin ve kendisinden bir şeyler öğrenebileceğin bir öğretmen bulunuyor.
The choices you make now will define the legacy of
İhtiyaç odası da, Room of Requirement, oyunda bulunan mekanlar arasında ve oyuncu için bir merkez görevi görüyor. Red Dead Rivia'lı Geralt'ın ilk macerası olan The Witcher, R P G türüne getirdiği yenilikler, karizmatik karakterleri ve etkileyici hikayesiyle yıllar önce P C oyuncularına büyük bir sürpriz yapmıştı. Kimse, Polonyalı bir firmadan bu denli büyük bir hit beklemiyordu. İçerdiği her özelliğiyle ayrı bir fenomen olan The Witcher, soru işaretleriyle dolu finali ve yarım kalan öyküsüyle oyuncuları meraklı bir bekleyişe itti.
Temeria is internally divided. I'll not allow a band of treacherous barons to use my children as their banner.
Nihayet Caddesi Projekt, yeni oyunu geçtiğimiz yıl duyurdu ve Geralt fanlarına sonsuzluk gibi gelen bir bekleyiş sonrasında The Witcher iki, Assassins of Kings raflarda yerini aldı.
I don't believe we've been introduced. Vernon Roche. I carry out orders others are incapable of executing. Geralt of Rivia.
Bu yıl R P G alanında yaşanan bazı hayal kırıklarının ardından umutlar tükenmeye başlamışken, The Witcher iki ile birlikte P C oyuncuları uzun zamandır bekledikleri o kompleks, bol entrikalı, görsel yönden zengin ve zorlayıcı R
Demavend is dead. King of Aedirn, by the grace of the gods. I can add several more heads to this one.
That's not my father.
P G deneyimiyle karşı karşıya.
But it is your king, boy.
The Witcher evreninde genlerinde biraz büyü, bolca kimyasal bulunan ve toplumda insan olarak görülmeyen, tek işleri canavar avlamak olan karakterlere Witcher ismi
You were one of us, Geralt. You saved us.
Dream of the Wild Hunt again?
veriliyor.
Kahramanımız Geralt da bunlardan bir tanesi, ancak o sıradan bir Witcher değil, kimileri tarafından Beyaz Kurt, White Wolf, kimileri tarafından da Rivialı Geralt olarak bilinen, adeta bir yaşayan efsane.
The Wild Hunt is a riddle. A riddle that will restore my memory. What do you want from me, Roach? What would you do if you were freed?
Ancak her oyun karakterinin yaşayabileceği talihsizlikler sonucunda Geralt, kralın ordusuyla papaz oluyor ve zindana atılıyor.
I'd go after the Kingslayer.
Assassin's Creed, temelde on bir, yan versiyonlarla birlikte on yedi oyundan oluşmaktadır. Temel serinin onuncu oyunu olarak bilinen Assassin's Creed Origins, Antik Mısır döneminde geçmektedir. Oyunun temel kurgusu, halkını tehlikelere karşı korumak isteyen eski bir savaşçı üzerine yerleştirilmiştir. Oyun Ptolemais dönemi Antik Mısır'ında geçmekte ve suikastçılık itikadının ve suikastçı tapınakçı çatışmasının kökenini konu almaktadır. Oyun halkını tehlikelere karşı korunmak için savaşan eski bir Medjay savaşçısı olan ilk suikastçı Bayek'in hikayesini işlemektedir.
If you are the hero,
Assassin's Creed Origins, üçüncü şahıs bakış açısıyla oynanan aksiyon macera gizli bir oyundur.
then mine must be the shame.
Oyuncular, hikayede ilerlemek, deneyim puanları kazanmak ve yeni beceriler kazanmak için görevleri tamamlar, belirlenmiş hedefleri olan doğrusal senaryolar.
You are
Görevlerin dışında, oyuncu, açık dünya ortamını serbestçe gezebilir, yerleri keşfetmek, at sırtında, deve sırtında, atlı araçlarda veya teknede gezebilir, isteğe bağlı yan görevleri tamamlayabilir ve silahların ve ekipmanların kilidini açabilir.
candles burning.
Uncharted Hırsızlar Mirası koleksiyonu ile hayal bile edemeyeceğimiz zenginliklerin peşinde, aksiyonu bitmeyen bir maceraya atılıyoruz.
It was fine.
Nathan Drake'in son macerası olan Uncharted dört, bir hırsızın sonu ile ana oyundan bağımsız bir hikaye sunan Uncharted, kayıp mirası geliştirip PlayStation beş konsollarına getiren Uncharted Hırsızlar Mirası koleksiyonu nasıl olmuş, yeni nesil konsollarda tekrar oynanır mı?
Typical day in paradise.
Gelin birlikte inceleyelim.
That was unexpected. You and your brother have proven yourselves the more capable treasure hunters on the island.
Uncharted Hırsızlar Mirası koleksiyonu içerisinde hem Uncharted dört, Bir Hırsızın Sonu hem de Uncharted, Kayıp Miras bulunuyor.
Shame we're not on the same side.
Her iki oyunu da daha önce sitemizde inceledik, bu yüzden içerikleri hakkında çok fazla ayrıntıya girmeyeceğiz. Ama incelemeye başlamadan önce iki oyunun da hikayelerine kısaca değinmek istiyorum. Serinin üçüncü oyunundaki olaylar sonrası Elena ile sakin bir hayat kurmaya karar ki, hareketli hayatı arkasında bırakıp, yasal bir şekilde enkazları temizleyerek hayatını kazanmaya başlıyor.
Three Persian invasions. Three separate wars.
Bir yandan geçmişteki hayatını özlese bile, güvenli ve huzurlu yaşamını bozmak istemeyen Nathan için işler, yıllar önce kaybettiği kardeşinin ortaya çıkması ile değişiyor.
And all these years later, no one has found it.
Yalnızca Kaptan Avery'nin dört yüz milyon dolarlık hazinesini bulmaya değil, kardeşimiz Sam'in hayatını da kurtarmaya çalıştığımız harika bir maceraya başlamak üzere İtalya'ya doğru yola çıkıyoruz.
No wonder the horse on capital was ransacked. Real loss is our gain.
iki bin on altı yılında çıkış yapan Bir Hırsızın Sonu hikaye bakımından oldukça iyi bir iş çıkarıyor.
Everyone's got another name. You were going to sell me out, weren't you?
Ana teması hazine avcıları olan bir hikayeden bekleyeceğiniz her şeyi sunmayı başaran hikaye, Nathan Drake'in dört oyun, Vita oyunu Golden Abyss'i oynamadıysanız üç boyunca yaşadığı maceraların ardından, tamamen emekli olmadan önce yaptığı son hazine avının hakkını başarıyla veriyor.
Let's get one thing straight. This is my gig. You want your share? We play by my rules. What's it gonna be?
Uncharted, Kayıp Miras ise, başlangıçta Uncharted dört için bir D L C olarak düşünülmüş ama içeriği de göz önünde bulundurularak ayrı bir oyun olarak yayınlanan yeni bir macera.
Asav is getting a head start. We need to hurry. We? I can't let Asav get that tusk.
Bir Hırsızın Sonu macerasından sonra geçen hikayede Chloe Frazer ve Nadine Ross ile Hindistan'ın en önemli hazinelerinden biri olan Ganesha'nın dişini kovalıyoruz. Hazine avcılarının, hırsız demeyelim, dünyası küçük, iş peşinde koşarken tanıdık simalar ile karşılaşmaya da hazır olun.
Go get our disc.
Kayıp Miras'ın hikayesi ana oyuna göre daha kısa olmasına rağmen, seride tanıyıp hakkında fazla şey öğrenemediğimiz karakterleri daha yakından tanıma fırsatı sunması açısından güzel bir tecrübe.
And some guns. And some guns. Sorry, mate. What took you so long?
Chloe ile Nadine arasındaki güvensizliğe dayalı iş ilişkisinin nasıl geliştiğini görüyor, arka planda kalan karakterlerin dünyası hakkında da bilgi sahibi oluyoruz.
Had to catch a train, love.